Merhaba İngilizce konuşanlar. Hocam, İngilizce konuşma refleksimi geliştirdiğimi nasıl anlarım? Bunun işaretleri nedir? Evet, aksanıma bakıyorum. Evet, akıcılığıma bakıyorum. Evet, practice düzeyime bakıyorum. Anlıyorum az çok bir şey ama gelişti mi gerçekten nasıl anlayabilirim? Bunun iki tane işareti var. Birçok öğrencimizde ortak bir öyküdür bu. Ve dedik ki biz de öykünün sonunda herhalde bu iki işaret yıllardır aynı kapıya çıktıysa demek ki bu iki tane işareti alan kişi konuşma refleksini bu anlamda geliştiriyor ki bu size de olmuştur mutlaka veya yeni bir beceri geliştirirken, yeni bir beceri setinin içerisindeyken, yeni bir yetenek geliştirirken mutlaka bu iki şeyi yaşamışsınızdır. Geliyor bir, rüyanıza girer. Çok enteresan. Rüyanıza girer. Ne demek bu? Çok istediğiniz, çok motive olduğunuz, çok iyi efor harcadığınız, gayret ettiğiniz, o konuda yol aldığınız, kademe atladığınız öykülerde genelde o öykü beceri setiyle alakalıysa rüyanıza girer. Rüyanızda İngilizce konuştuğunuzu görürsünüz. Enteresan bir şekilde. Ve biz sorarız, deriz ki ne zaman rüyanıza girdi? Ne zaman girerse bize gelin anlatın. Mutlaka anlatın deriz. Rüyanıza bu öykü girer. Yani rüyanızda bir İngilizce konuşabildiğinizi, kendinizi konuştuğunuzu daha doğrusu görürsünüz. Tamam. Bu birincisi. Mutlaka bu olacak. İkincisi de arkadaşlar şu. Her şeyi çevirmeye başlarsınız. Yani ama her şeyi düşünün yani. Her şeyi çevirirsiniz. Bu sefer. Bu farklı bir yere de gidiyor. Her şeyi çevirme olayı. Ben de bunu çok yaşadım. Her şeyi çevirirsiniz. Otobüse binersiniz, minibüse binersiniz atıyorum. Yanınızdaki birinin konuşmasını çevirirsiniz. Yani onu dinlediğiniz için değil, sadece konuşmayı çevirebiliyor olmak için. Acaba İngilizce çevirebiliyor muyum? Veya bir kafeye bir yere gidersiniz, yan masayı çevirmeye başlarsınız. Veya acaba ben bunu böyle söylerdim ama gün içerisinde ofistesiniz. Mesela ben bunu Türkçe böyle söyledim ama acaba İngilizce nasıl söylerdim? Gene aklınız hep İngilizceye gider. Sürekli İngilizce gider. Evde oturursunuz mesela, aileniz bir konu konuşuyordur veya anneniz mutfakla ilgili bir konuda konuşuyordur ve siz onu çevirmeye başlarsınız. Yani gayri ihtiyar çevirmeye başlarsınız. Bunun ileri düzeyi de şu arkadaşlar, Türkçe konuştuğunu zannedip İngilizce konuşmak. Bu ayrı bir öykü yani bu enteresan da bir öykü. Bazı arkadaşlarım var mesela Almanca hocası vardı bir arkadaşım. Çok evde problem yaşıyordu bu konuyla ilgili. Çünkü Türkçe değil de Almanca ağzından kaçıyor ve karşı taraf bunu anlamıyor eşi. Ne diyorsun diye soruyor, anlamıyorum seni diye soruyor. Ama kendisi bu konuda yine cevap verirken Almanca cevap verdiği için onu ayrıştıramıyor. Yani bu da onlar için bir problem haline dönüşmüştü hatta bu öykü. Dolayısıyla bir ilerisi hiç Türkçe konuşmamanız ya da İngilizce konuşurken Türkçeyi unutmanız ki onu da istemiyoruz tabii, o ayrımı yapalım.
Birincisi neydi? Rüyanıza girer. Bu enteresan bir şeydir, ilginç. İkincisi de her şeyi çevirirsiniz. O kadar hasbihalseniz, o kadar meşguliyetiniz varsa bir işin içerisinde, bu beceriyi geliştiriyorsanız ve konuşma refleksini kazanmışsanız, kazanıyorsanız, yoldaysanız, süreçteyseniz ve mükemmellikten de uzaktaysanız, sonuç beklemiyorsanız, sadece konuşmaya odaklıysanız, yani konuşurken bu işten keyif alıyorsanız aslında öyle söyleyelim. O zaman bu öykünün zaten rüyanıza girip aklınızda sürekli orada olduğu için her şeyi çeviriyor olmanız gayet tabii normal. Tamam. Bu iki işaretten bir tanesi. Var mı sizde? Oldu mu? Mutlaka yorumlara yazın. Merak ediyorum, bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum diğer videolardaki de bütün yorumlar için. Görüşmek üzere.